Evet arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi havada bir ateş gülümüz, bir de öncü dişimiz var. Bir parlak çekiyoruz bunlara. Usta al sen kuşları al. Yakınlaştırabilirsin.
Usta sende usta.
Nerede kuşlar?
Sende usta. Daha yeni sıfırdaydı kuşlar. Murat Baba parlaklığı eline aldı. Kuşları kesiyor. Adana kuşu nasıl uçurulur? Onu bize öğretecek.
Şimdi bak. Yerine bir işine kadar.
Hava arkadaşlar fırtınalı. Kapalı bir hava var. Aa. Yürü. Evet Murat Baba, ne düşünüyorsun bu hususta? Neyi bıraktın bize bir anlat bakayım.
Bir öncü dişimiz var. Bir de ateş yavrumuz var. Ateş yavru daha yeni çiçekten çıktı. İşte bu rüzgarlarda falan sertleştirmeye çalışıyoruz. Öncümüz de güzel bir öncü dişi.
Senin dişilerin de mi önden geliyor?
Aa, hepsi önden geliyor bizde ya, arkacı yok.
Arkacı yok. Şeyi bir göster bakayım. Kuşlarını. Bu mu cülük? Cülük olan bu mu?
Aynen. Rengi mengi çok güzel.
Cülüğün de güzelmiş ha. Maşallah. Satır gibi. Bu da dişi öncü.
Doğaldan başlayalım.
Ne yapacaksın şimdi bize?
Kuşlarımızı bir tanıtalım arkadaşlar.
Tamam. Yeniden söyle, yeni izleyenler varsa.
Şimdi ilk buradan başlayalım. Tekrardan arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Şimdi kuşlarımızı uçurduk.
YouTube kanalımız. Evet.
İlk öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız biz daha çok video çekeriz. Beğenin, abone olun, yorum atın. Görüşlerinizi bildirin. Eksik varsa da söyleyin bize.
İstediğiniz videolar varsa onları da söyleyin, çekelim.
Şimdi kuşlarımızı uçurduk.
Kaç yıldır beslediğin kuşların kanı kaç yıllık bir kan?
Şu an beslediğimiz kuşların kanı yaklaşık otuz yıldır bulunan bir kan.
Kaç yıldır? Evet.
otuz yıllık hani ateş devran kanları.
Evet.
Adana'da çoğu kişi bilir zaten. Ufakça bir tanıtalım saygı dolabımızı. Bu Müsevvet Sakar'ımız.
Elini al ha. Kanatlarını göster elini önce. Ha.
Müsevvet Sakar'ımız.
Maşallah, maşallah.
Babası Müsevvet Sakar'dı yine. Öncünün postası, postanın öncüsüydü. Baya yani o
Elini al, ta şey yap, göster. Ha. Bu arada arkadaşlar kaçak geldi. Arkadaşın kuşu geldi.
Aşağıda da bir arkadaşımız var. O da yeni kuşa başladı. Meraklı. Onu da çekelim. Adana böyle arkadaşlar. A- adım başı kuşçu. Geldik sana.
Hı. Bu Sakar'ın babası postanın öncüsüydü arkadaşlar. Kendisi de yılda üç yüz altmış beş saat uçacak. Yılda üç yüz altmış beş gün. üç yüz altmış beş her türlü gece, sabah hiçbir şey dinlemeden parlak yapar gelir.
Öncü mü?
Öncü, yüzde yüz öncü.
Maşallah kuşun da güzelmiş.
Zaten belli ediyor kuş kendini.
Evet.
Alttakine geçelim. Bu alttaki de öğretmen öğretmen kuşumuz. Yine öncü.
Öncü.
Buna da bakalım. İlk göstereyim yerde. Rengi falan muhteşem bir kuş. Yine kapıcılığı.
Ayaklarındaki halkaları da göster. Şeyi göster. Dik dur. Dolabın yüzüne dik dur. Korkmasın. Yüzüne duracağım şöyle. Burada ne var? Oyuncu dişim var. Bunlar ne?
Orada da iki tane sakarımız var. Yavruları da zırhlı vermiş.
Bunun niye yavrusu şey vermiş?
Ataları bunun zırhlı.
De, şeyden geliyor bu. Zırhlardan, zırhlardan mı geliyor?
Devranlardan geliyor.
Ondan dolayı mı?
Aynen.
Bu sakara çift sakar e, zırhlı yavru mu vermiş?
Aynen.
He, maşallah. Zırhlı yavru vermiş. Ne düşünüyorsun? Ya normalde sakar vermez mi?
Normalde sakar verir ama yani anneleri ikisinin de anası babası ataları bir olduğu için.
He, bunun babası hangisi? Şu. Şunu bir içeri al bakayım, kamışta görek. Çevir. Dur yavaş. Gel.
Geç. Geç.
Geç.
Geç.
Hı. Kapat orayı. Heh. Bu mu onun babası Cülün?
Aynen Julian babası bu.
Kamışa dönüyor. Kalkar ha. O taraftan çeviriyor. Yanlış yerden çeviriyor. Gel. Şey yapma lan. Ses yaparsan kalkar. Heh. Kamışı kamışı kafasına tut. Gel bakayım göster. Bu arada da komşumuzun kuşu geldi. Onu kovaladık gitti. Yarım aç şunu ki. Korkmasınlar. Babası hangisi bunun? Şu.
Babası aynen erkek sakar.
Babası bu. Elini al bir sakar bak.
Annesi de
Ha, bir bakalım kanatlarına. Saf bir sakarmış ha. Bu sakar ne? Bu ne?
Sakar yine öncü. Gıdıklı sakar.
Ha, gıdıklı bu. Gıdıklı. Şu yukarıdaki muskalıyla bağdaşır mı? Bunun akrabalığı var mı?
Akrabalığı iki kan öteden bağdaşıyor.
Bağdaşıyor. İki kan öteden, iki karın öteden.
Aynen.
He. Altındaki dişiyi de tut bakak. Hmm.
Bu dişi de aynı.
Sakar.
Devranlardan.
Hmm. Maşallah güzel kuşlar varmış. Öncü bunlar.
Aynen hepsi. Bu dolapta zaten öğretmen hepsi.
Cül, cülük, cülük. Yavruya bakak. Maşallah. Oo.
Yavrumuz böyle.
Yavrunun erkek mi dişi mi olduğunu nereden anlıyorsun?
Yavrunun duruşundan, hareketlerinden, kanat çırpmasından.
Hmm.
Yani boyundan, boyunun hareketlerinden falan anlaşılabiliyor erkek dişi.
Burnunun kalınlığından.
Aynen burnunun kalınlığından.
Dişi daha kibar oluyor. Nasıl?
Hı hı.
Şöyle. Dişi kuş biraz daha kibar. Değil mi?
Aynen.
Bakalım şimdi. Kapat orayı. Bu ne?
Yine öğretmen öncü dişimiz. Postanın öncülüğünü de yapıyor aynı, aynı zamanda.
Yine bu neylerden?
Çok güzel bir dişi. Ateşlerden bu.
Ateşlerden. Ateşin torunu herhalde bu. Toprağın cülüğü.
Aynen toprağın cülüğü.
Toprağın cülüğü. Bu ne? Bu büyük senin kuşun.
Aynen bu bozuk. Benim yıldız kuşum.
Postanında uçan kuş.
Aynen postada yedi yirmi dört yine ön yapan bir kuş.
Göster elini al.
Yılda üç yüz altmış beş gün. Hatta geceleri bile ön yapan bir kuş.
Kuyruk. <laughs> Gece nasıl yapıyor?
Gece kaldırır yine ön yapar. Yine bozukları var. üç bozuğu var buradan.
As asil bir hayvan ama.
Yani kuş zaten kendini belli ediyor.
Asil bir hayvan.
Şöyle bakalım. Çek dolapta. Dişisi de yine ateşlerden.
Burada bir tane yavrum var.
Aynen.
Bunun gözüne ne olmuş? Göz.
Gözü ufakken sulandı işte, yaz cülüğü.
Yaz cülüğü değil mi?
Aynen.
Ondan mı kırıldı? Yaz cülüğü küçük mü oluyor?
Aynen yaz cülüğü ve daha verimsiz oluyor yani. Biz sadece kendi kanımızı yağlayalım dedik ama bir deneyelim dedik.
Hmm. Hı.
O da işte sıkıntı yarattı kuşta.
Yazın yavru almamak mı lazım?
Yazın elimizden geldiğince almamak lazım.
Ee, ne zaman cülük alacaksın?
Yani sonbahara doğru daha verimli olur yumurtalar, cülükler.
Yani Mart gibi.
Aynen Mart.
Mart'ta cülük çıkmış olacak bence.
Hı hı.
Çünkü Mart'ta çıkarsa ee, yani Mart'ta çıkan diyorlar ya Mart yavrusu.
Aynen.
Mart yavrusu bence Mart'ta uçan yavrudur.
Aynen.
Mart'ta çıkan yavru Mart, Nisan, Mayıs, Haziran'a kalır. Yine sıcaklara kalır. Doğru mu?
Aynen.
Şu dişiyi tut bakayım. Bu dişi güzel bir dişiymiş.
Yine devranlardan olan bir mavili şahinimiz.
Devrandan çıkma değil mi bu?
Aynen.
Ayağındaki halkayı göster.
Şöyle bir halkamız var.
Kendi halkan var herhalde. Evet.
Aynen.
Üstünde yazıyor.
Numaramız yazıyor, ismimiz yazıyor.
Krom. Bunu ne zaman taktın bu halkayı?
Daha cürükken, daha on günlükken falan.
Yüzüne bakak. Doğru. Bir hafta on günlük ya. Maşallah kuş da kafası tura gibi kuş.
Şöyle kafaya bakarsanız zaten.
Kuyruk, kanat.
Bakalım.
Maşallah maşallah arkadaşlar.
Bu da erkeği. Yine posta öncüsü.
Bakalım şimdi büyük kuşlara geçelim.
Hadi bakalım.
Şeye bakak buradan yavru yavru aşamana.
Cürüklere.
Şimdi burası ne? Bana bir anlat. Burası ne?
Burası, burada bakıcılarımız var.
Asıl kuşun çıktığı yer burası mı?
Aynen. Asıl kuşun çıktığı yer burası. Yani kuşlarımız yumurtluyor. Bakıcılarımızın altına susuyor. Artık yani
Asıl burası mı önemli? Burası mı önemli? Yoksa damızlıkların olduğu yer mi önemli? Hangisi daha?
hepsinin farklı görevleri var. Hepsi farklı önemli, yani önem taşıyor.
Tebrik ederim. Doğru. Şimdi aç göster. Burada ne oluyor şimdi? Bu bakıcılar eski mi? Niye ee, başka insanlar, kuşçular diyor ki bakıcılarımız yavru bakmıyor, büyütmüyor. Maşallah seninkiler çift çift bakmış.
Aynen hepsi.
Arkadaşlar bakın, maşallah demeyi unutmayın. Kanalı da beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Rüyalarınıza girerim bakın ona göre ha. Karabasan gibi basarım ona göre hepinize ha. Hepinizi seviyoruz bu arada. Şimdi herkes diyor ki ya diyor yavru büyütmüyor diyor çandırlar, bakıcılar. Bakalım.
Bir, gö- bir göster bu çandırları. Bak bakalım büyütüyor mu büyütmüyor mu?
Çift çift sürmüşsün.
Aynen.
Maşallah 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 maşallah. Maşallah maşallah.
Siz karar verin, büyütüyor mu büyütmüyor mu?
Maşallah maşallah maşallah.
Yorumlara yazabilirsiniz aynı zamanda.
Yorum yapsınlar mı?
Aynen. Yorumlara ne yani nasıl bakılır falan yazabilirsiniz.
Maşallah. Maşallah. Şimdi e, yumurta sürdük.
Aynen.
Kaç gün sonra uçar? doksan gün sonra. Kaç kaç günde çıkar?
Yaklaşık aynen. yirmi beş günde falan çıkar.
yirmi günde. yirmi günde yumurtadan çıkıyor değil mi? on dokuz yirmi günde çıkıyor.
Aynen. yirmi, yirmi iki.
Şimdi bu bakıcıları uçurmak lazım mı? Uçar mı?
Bakıcılar yani aslında uçar uçmasın ama biz uçurmuyor yani.
Verimli bakması için
Aynen. Verimli bakması için kanatlarını kırpmışız çoğunun. Uçmuyor yani.
uçmayacak.
Aynen.
Hırsı gitmesin diye mi?
Aynen. Hırslarını işte yavrulara yansıtıyorlar.
Hmm.
Yem kusarak.
Peki burada eski bakıcın var mı? Yavruyken sende olan.
Burada yeni bakıcı yok zaten.
Yeni bakıcı yok.
Aynen.
He, en, en azı beş yıl.
En azı beş yıl, altı yıl.
Evet. Ondan yavru bakıyorlar.
Şu mesela şu çandırı gösterelim sağ gözdeki.
<laughs> Bu ne? Cami seyibi bu.
Cami sevi bu.
Bunu anlatsana bir anlat bunu hadi.
<laughs>
Arkadaşlar bunu anlat. Bunun mazisi nasıl?
Bunun mazisi ay şu, yani nasıl diyeyim?
Şu kadarken geldi.
Aa, oradaki cürükler kadarken geldi.
He, ufakken geldi.
Geldi burada büyüttük.
He.
Ha yani yaklaşık on yıldır, on bir yıldır bize cülük bakıyor. Ve kuşlarda hiçbir şey yok.
Maşallah. Maşallah. Taş gibi.
Aynen.
Onun görevi ne?
Yavru büyütmek. Yani bize yani bu zamana kadar sizin yani sizin demeyeyim de bizim aklımız almayacak kadar yavrular büyüttü.
Adı ne? He. Asıl o zaman dama taşımız o.
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Hmm.
Yaklaşık bu yavrular bir aya kadar uçar herhalde değil mi?
Aynen bir ay, bir ay on gün.
He, bir ay. Peki ee, sen normalde bunlar hep yavru sürüyor musun?
Aynen sürekli sistem oturmuş zaten. Orada sürekli denk geliyor.
Burası da ne?
Burası da yavrular uçmaya dönemine geçtiği zaman buraya alıyoruz kuşları.
Cülüklerin uçma.
Çocuklar uçma dönemine geçtiği zaman çocukları buraya geliyor. Buradakilerin hepsi damızlıkların yavruları.
Maşallah güzelmiş. Burada sökülüyor.
Burada sökülüyor, sonra barakaya giriyor.
Ondan sonra barakaya geçiyor.
Aynen şimdi barakaya geçelim.
Evet arkadaşlar. Kapat kapıyı.
Şimdi geldik damızlık.
Damın en eski kuşu. Damın en büyük kuşu al eline.
Göster.
Damın en...
Tekerle tutulmuyor arkadaşlar.
Maşallah maşallah. Bunu neyle beslemişsiniz ya? Maşallah.
Şu buruna gagaya falan bakarsanız da,
Şu ışığa tut, görünmüyor. Maşallah.
buruna, ağza, yüze bakarsanız, gözünün rengine bakın.
on iki yaşında mı bu? Orijinal bir kuş değil mi bu?
Aynen bakın. Burada bakın.
Bu kuş da kapıcılığın.
Aynen.
Bunun babasının babası sendeydi.
Aynen.
Babasının babası arkadaşlar. Her tarafı kuş. Peki Adana kuşu soruyorlar. Başka ildeki insanlar, hobidaşlarımız.
Hı hı.
Ee, şeyden sesimiz duyuluyor mu acaba?
Duyulur duyulur. Sorun yok.
Peki arkadaşlar soruyorlar, diyorlar ki orijinal kırık diyorlar. Adana kuşunun orijinal mi kırık mı olduğunu nerede anlayacağız? Yüzün kara çıkıyor.
Yani Adana
Ben oraya geçeyim, sen bu tarafa geç.
Adana kuşunun orijinal mi kırık mı olduğunu arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ha. Elini al, elini al kuşu.
Yani kuşun ilk önce duruşundan belli olur.
Hı.
Adana kuşu. İlk yerde bir bakarsınız cürükken. Ha, cürükünden gelelim. Bir bakarsınız cürükken hani nasıl benziyor mu? Böyle çamlılık var mı? Burnuna karalık var mı?
Ha, bunun kafa yapısı nasıl, böyle şey mi olacak?
Aynen.
Dolu olacak.
Aynen.
Kafası büyük olacak.
Hı hı.
Evet.
Ya sonra zaten uçurma döneminde kendini belli ediyor.
Bacakları kısa, kısa olacak.
Bacakları gördüğünüz gibi kısa olacak.
Bacak uzun olmayacak.
Kısacık.
Salla, dal bacak olmayacak.
Aynen.
Peki bunun dişisine bakak. Arkadaşlar, evet. Bu da dişisi mi?
Aynen.
Yine bu da damızlık.
Zaten bu da aynı kanlardan.
Kuyruk baksana, kuyruk yerde açıyor maşallah. Süpürge gibi arkadaşlar kuyruğu. Biraz geri git sen görün. Ha.
Kanat.
Süpürge gibi kuyruğu var. Kuyruğa bakın.
Bu da aynı kanlardan büyük bir kan. Aynı devran kanları.
Damızlık.
Bakın. Bu dişi hali. Dişi yani erkek bozan cinslerden.
Ha, bu dişi. Boya posa bakın. Kuşun erkek burada. Peki kuşun sahte olup olmadığı zaten belli.
Aynen yani.
Yerde şey gibi maşallah. Horoz gibi, İstanbul horozu gibi. Bunun dişi mi erkek mi olduğu bile belli değil. Bence anlamazlar.
Aynen. Erkek bozan o yüzden erkek bozan diyoruz.
Maşallah maşallah. Altında arkadaşlar bakın. Damızlığımızın altında bile yavru var.
Denk gelmiş yumurtayı araya vermemek için.
Aynen.
Bakın arkadaşlar, damızlık bile çift yavruya bakıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Şimdi şeyi göstereyim. Ateş.
Kanalımızın ismini alan ateşi gösterelim.
Bu ne?
Ateş. Katrani.
Ateş dediğim bu. Ha, bunun adı ne? Nasıl katranı bu?
Katranlı bir kuş. Nasıl katranlı derken?
Küpeli.
Hayır. O anlamda. Küpeli katranlı.
Küpeli katranı.
Şöyle kanat manat. Zaten muhteşem bir kuş.
Bunun beyazları kaç tane var? Say bakayım. Say bakayım. Kaç beyazı var?
sekiz beyazı var.
sekiz. İyi say bakayım. İyi say. bir arkadaşlar. iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
on.
Bu da on birdir bence. Bir daha say.
Bir daha sayalım.
sekiz olmaz.
İleriden başladık.
Bir daha say.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. sekize sekize ondur değil mi?
sekiz, on.
Doğru.
Aynen.
Çift sayı. Bir at bakayım.
Gösterelim arkadaşlar yine. Kuşun güzelliğine bakarsanız zaten.
Bu batar mı?
Bu yani Batman'ın kralı ne yapar? Hem öncü hem batar.
Sonu mu?
Aynen.
Bunun yavruları da mı öncü? Biraz önceki uçurduğun cülük bunun yavrusu mu?
Uçur. Aynen. Hepsi bunun ateş dediğimiz, işte ateş yürük dediğimiz hepsi bunun yavruları.
Evet. Bir de bunun bunun cülüğünü göster. Toprağa.
Toprağı göstereyim.
Toprağı göster. Ha, bu da toprak mı?
Toprak dediğimiz kuş da bu. Ay, o daha yeni gösterdiğim kuşun, katranlının. Onun cülüğü.
Onun cülüğü bu. Bu da damızlık.
Aynen.
Maşallah. Elde ayakta durmuyor.
Bunu da gösterelim.
İyice bir tanıt. Maşallah.
Bakın kuşa.
Maşallah. Kuş güzeli. Bu ne rengi? Katranı mı?
Katranı.
Katranı.
Geç.
Şunu tanıt. Bu ne yapmış? Yumurta mı var?
Yani yumurtlamış o. Yine bir dişimiz.
Damızlığın yavrusu bu belli.
Aynen.
Bu ne? Bunun ismi ne?
Devranlardan bu da.
Bunun ismi ne?
Zırhlı.
Ha, zırhlı. Küpeli zırhlı. Bu erkeği mi?
Devranlardan gelme bir kuş yine. Aynen, erkeği de mavili.
Mavili.
Full ön erkeği.
Bu da damızlık.
Hiç arka yok.
Evet.
Damızlık. Her türlü yumurta sürülüyor bunlardan. Yani benim dolabımda yumurta sürül yani sürülmeyecek kuş yok şu an. Yani bu kuşlar başkasına gitse star yapar onları. Şöyle bırakalım.
Damızlık dışı yine ateşlerden bu belli.
Aynen, bu ateşlerden.
Bu ne?
Bu da ateş yürüyü. Toprak ateşin torunu oluyor biri.
Torunu değil mi? Ha.
Aynen.
Adı ne bunun? Küpeli.
Yani küpeli.
Abi kaldır bakayım elini al. Tek küpeli mi o ne ya?
Altında yumurta var yine.
Tek küpeli mi? Tek küpeli.
Aynen, tek küpeli.
Arkadaşlar.
Bunun bir kardeşi yere mi çarpmıştı?
Yere çarptı.
Hızını alamadı. Müsevet önden kaçtı.
Döşünü yardı.
Yere döşünü vurdu. Oradan duvara kendini çarptı.
İlk önce dolapta, ilk gösterdiğimiz dolaptaki müsebbet işte oyundan kaçtı.
Zıpladı.
Bunun kardeşi de işte döşünü çarptı.
Yere çarptı. Hırsından değil mi?
Aynen.
Parça parça oldu. Altındaki dişi ne? Küpeli diş.
Altındaki kişi de aynen.
Küpeli diş.
O da toprağın cülüğü.
Evet.
Hepsi ateşlerden. O daha ilk daha yeni gösterdiğim kuşlardan.
Hmm.
Hepsi birbirine bağdaşıyor yani kuşların. Hiçbiri farklı kan yok.
Tamam, kapalı sohbet edelim.
Dışarı kuşları yok.
Kapat. Şimdi gel. Arkadaşlar, rüzgarlı bir Adana gününden herkese selamünaleyküm. İşiniz gücünüz rast gelsin. Bugün Murat Usta ile röportaj yapıyoruz. <laughs> Röportaj. Şimdi Murat Usta, bakıyoruz bazı insanların on çift kapıcılığı yapmış hala önce arıyorlar. Adamların kuşu önde gelmiyorsa ne diyeceksin?
Yani adamların kuş önüne gelmiyorsa, yani hem kapıcılığı olup hem önden gelmiyorsa zaten sıkıntı farklı yani ilk baştaki kuştadır. Hani on çift yavru alınmış.
He.
Önden gel yani ya şimdi üzmek de istemiyorum ama aynen.
He, çok kibarız. <laughs> Çok mütevazıyız arkadaşlar.
<laughs> Böyle nasıl, nasıl diyeyim? Önce hani iyi olmayan kuştan yavru alırsanız veya arkacı derseniz zaten arkacı da öncü olmadan alırsanız çok saçma bir durum olur. Öncü olmadan arkacı ne yapabilir ki? Havada kalsın o zaman izleyelim.
He, uçsun bir anlamı yok.
Yani ilk önce zaten önce alıp çoğaltmak, sonra arkacı alıp çoğaltmak. Yani bence daha mantıklı.
Adana Adana kuşunda öncü ne demek? Arkacı ne demek?
Öncü ne demek? Mesela öncü parlağa yani görünce aşağı doğru koşan bir kuş demek. Öncü bunu yapar. Arkacı da öncüyü kovalar.
Kovalar.
Aynen. Kovalaması gerekiyor yani normal şartlarda.
He. Peki öncü o zaman daha çok önemi var bence, değil mi?
Aynen.
Öncünün öncü her barakada olması lazım.
Öncüyle kuş, aynen öncüyle kuş yani cülük yetiştirirsin. Postanın önüne koyarsın. Posta dediğimizde e, üçlü kuşlar, üçlü uçurduğumuz kuşlarda posta diyoruz arkadaşlar.
He, şimdi oraya da gerek. İkili cülü eğitiyorsun.
Aynen öğretmenle aynen.
Öğretmen öncüyle. Ee, sonra cülük eğitildikten sonra, işi bittikten sonra üçlü olduğu zaman ne diyorsun?
Posta.
Posta oluyor.
Aynen.
Posta. Peki bir kuşun posta olabilmesi için kaç yıl beraber uçması lazım bir fiil?
Yani en az üç yıl, <laughs> dört yıl falan uçması gerekiyor.
O zaman posta olur.
Aynen. O zaman tam öyle olur kuşlar birbirine.
Öyle olur ha, öyle.
O zaman kuş zevk verir.
Yani yoksa şuradan üç tane kuş koyayım, havaya atayım çandırları, posta diye uçurayım. Öyle olmadıktan sonra yani kuşlar birbirini tanımadıktan sonra veya kuşlar hani beraber uçmadıktan sonra bir anlamı kalmıyor onun.
Olmaz. Anladım. Peki e, herkes her kuştan yavru alıyor. Kan tutma olayı nasıl? Yani kesin bir kan mı olacak ellerinde, damar?
Yani kan tutma olayı şöyle şöyle bir olay var. En iyi kuşu gidip başka bir en iyi kuşa vurursak iyi bir kuş verecek diye bir şey yok.
Ha?
Kötü veriyor. Yani hi bazen yani çok yanlış kuşlar çıkabiliyor ortaya.
He. Neden? Neden?
Yani kan bağdaşmıyor, uyuşmuyor.
Uyuşmuyoruz mu? He.
Mesela iki tane baskın gen oluyor. İkisi de mesela öncü oluyor. Ama bir çıkıyor kuş ne önden geliyor ne bir şey yapıyor aynen.
Tırrık. Tırrık.
Kuyruk kısıyor uçuyor.
<laughs> Tırrık. Peki e, yavru uçmaya başladı. İyi mi kötü mü belli olur mu? Yoksa yaşını beklemen lazım mı? üç yaşına girsin iyi olur mu? Böyle bir şey var mı? Şimdi kuşçular kendini kandırıyor.
Aynen.
Murat Başkan. Diyorlar ki yavru çit olacak diyor, iyi olur. E, Cülük baksın iyi olur. Falan da filan da. Sence böyle bir şey var mı? İyi kuş iyi midir?
İyi kuş her zaman iyidir bence.
Cülük çıktı iyiyse,
Cülük ilk bir hava atışında zaten o cülük kendini belli eder.
kaliteyse.